Arkadaşlar hepinize merhabalar yeniden. Ee, biliyorsunuz okul sağlığı hemşiresi olarak görev yapıyorum. Ee, sizlere bugün okul sağlığında sağlık eğitiminin önemini anlatacağım. Okul sağlığı hemşireliği biliyorsunuz halk sağlığının bir alt dalıdır ve halk sağlığındaki e, en büyük ayaklardan bir tanesi de sağlık eğitimi ayağıdır. Bizler bu sağlık eğitimleriyle kişilere doğru sağlık bilgisini aktarmayı, olumlu davranış kazandırmayı ve e, sağlıklı yaşamı davranış haline getirmeyi ve bu şekilde toplumu e, daha sağlıklı olmasını hedefleriz. Yapılan çalışmalar da e, benim çalışma hayatımda edindiğim kişisel gözlemlerim de e, sağlık eğitimi konusunda e, öğrencinin aileye ulaşmadaki e, en kilit nokta, e, en kolay e, yol olduğunu e, söyleyebiliriz. E, ve yine sağlık eğitimi konusunda öğrenci aslında burada lider konumunda. E, bu nedenle biz öğrencide doğru sağlık bilgisini öğrenciye aktarabilirsek, olumlu sağlık davranışlarını öğrenciye kazandırabilirsek ne yapıyoruz? Aileyi, dolayısıyla da toplumu e, sağlıklı hale getirebiliyoruz. Şimdi sağlık eğitimine e, bakacak olursak şöyle bir durum ortaya çıkıyor. E, okul, her okulda hemşire var mı? Hayır, yok. E, peki e, bu eğitimler e, her okulda olmuyor mu? Evet, her okulda oluyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan anlaşmaya, protokollere bağlı olarak çeşitli dönemlerde, önemli gün ve haftalarda e, bazı ya da çok sıklıkla e, problem yarattığında hastalık, e, bunlara yönelik eğitimler planlanıyor. Milli Eğitim'in gönderdiği, e, verilmesi zorunlu olan sağlık eğitimleri, bir de sizin özel olarak e, verilmesine uygun gördüğünüz eğitimler. Şimdi Milli Eğitim'in zorunlu olarak vermemizi istediği eğitimler dediğim, en çok toplumda işte sık olarak görülen, daha çok bulaşıcı hastalıklara yönelik, mesela işte her yıl influenza ile ilgili kesinlikle bir bizden eylem planı isterler. İşte influenza ile ilgili bir eğitim verilmesini isterler mesela, örnek veriyorum. İşte diyabet sıklıkla artık karşımıza çıkan, artık ciddi bir halk sağlığı sorunu olan diyabet hastalarıyla ilgili her yıl kesinlikle düzenli olarak eğitim verilmesi bizden istenir. Mesela Covid on dokuz döneminde zaten yine bulaşıcı hastalıklarla ilgili eğitimler verdik. Bunun gibi mesela yine yaz ayları yaklaştığında Kırım Kongo kanamalı ateşi ile ilgili eğitim her yıl kesinlikle verilmesi bizden istenir. Deprem oldu biliyorsunuz. Depremden önce de tabii ki vardı da afetlere yönelik eğitimler. Ancak tabii ki bu büyük depremden sonra buna yönelik yazılar da gelmeye başladı Milli Eğitim'den. İşte acil durumlarda nasıl, nasıl davranılması gerekiyor, işte afet durumlarında nasıl davranılması gerekiyor. İşte ilk yardım konusu zaten hani her yıl fix gelir. Hmm.
Bunlarla ilgili eğitimler, eğitim yazıları gelir, verilmesini ister. Peki her okulda hemşire var mı? Hayır, hemşire olmayan okulda da bu yazılar geliyor yani. Bu yazılar hemşire olmayan okullara da geldiği zaman bunları kim veriyor? Öğretmen veriyor. Ee, bunları öğretmenler veriyorlar. Tabii ki bunları ek ders karşılığında yapıyorlar. Ama bizler bunları ek ders karşılığında vermiyoruz. Normal maaş karşılığında bu sağlık eğitimlerini veriyoruz. E, o yüzden de şöyle bir durum ve problem açığa çıkabiliyor. Diyor ki madem diyor ben diyor zaten Milli Eğitim'den gelen yazılar doğrultusunda e, bu sağlık eğitimlerini veriyorum. Maaşımı da ona göre alıyorum. O zaman neden ekstra eğitimler vereyim ki diyebiliyorlar. E, haklılar. E, ancak e, ben yani kişisel olarak şöyle eksik gördüğüm noktalarda e, farklı eğitimlerde planlayıp yapabiliyorum. Bu size kalmış bir durum. E, bu farklı eğitimler dediğim nedir? İşte çalıştığınız okulun öğrenim e, sınıfına, e, en çok sık karşılaştığımız probleme, revire en sıklıkla e, ne amaçla başvurduklarına göre e, bu eğitimlerin içeriği de değişiyor. Örnek veriyorum, e, çalıştığımız kurum, okul, ortaokul seviyesinde bir okul ve ben burada kız öğrencilerde en çok e, üriner sistem enfeksiyonlarını gözlemledim diyelim. Benim e, buna yönelik işte ben idareme bunu söyleyebilirim. Yani ben çocuklara yönelik e, buna yönelik üriner sistem enfeksiyonları ne oldu, nasıl bulaştı ya da bunu nasıl önlememiz gerekiyor, tedavideki önemli noktalar neler, ben bunu aktarmak istiyorum. Çünkü burada ben bu çocukta bunu görüyorum. Bunu görüyorum dediğinizde böyle bir şey planlayabilirsiniz. Bunu planladığınızda lütfen görünür olması için etkinlik değerlendirme formlarını doldurun. Ben bu, bu eğitimini yaptım, bunu eğitimi planladım. Çocuklarda bu açığı gördüm. En azından e, İl Sağlık Müdürlüğü'nden, e, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden denetimlere geldiğinde veya işte herhangi bir iş sağlığı ve güvenliği birimlerinden denetime geldikleri zaman okula, ya ben e, böyle bir problem gördüm, ekstra çalışmalar yaptım, eğitimler yaptım diyebilirsiniz. Tabii bu tamamen size kalmış bir durum. Ben ancak kendi işlerimi zor yetiştiriyorum. Benim çalıştığım okul yoğun bir okul. İşte çocuklar çok sık rahatsızlanıyor. Çok sık revire başvuruyorlar. Ben Milli Eğitim'in gönderdiği eğitimleri ancak planlayıp gerçekleştirebiliyorum derseniz de tabii ki bu size kalmış tamamen. Dediğim gibi. Ancak şöyle bir durum var. Siz bu yaptığınız eğitimler için ekstra ücretler almıyorsunuz. Bu işin olumsuz tarafı. Ancak Ee, şimdi şöyle, o zaman siz bize niye bunları anlatıyorsunuz? Biz kendimiz onu planlarız. Ee, bize zorunlu olan eğitimlerden bahsedin derseniz biraz onlardan e, başlıklar halinde bahsetmek istiyorum. Milli Eğitim e, her yıl, e, şu anda da yeniden bir bununla ilgili bir proje başlatıldı. E, sağlıklı beslenme ile ilgili kesinlikle size yazı gönderecektir. Bunun eğitimini vereceksiniz. E, diğer bir kesin yapacağınız e, eğitim, influenza eğitimleri. Her yıl e, kış aylarımıza, kış aylarına girdiğimizde bununla ilgili yazı gelir. Bunlar sadece dediğim gibi eğitimi verip geçme değil. Yani etkinlik değerlendirme formu, eğitim sırasında karşılaştığınız problemler nelerdi, işte kaç tane vaka görüldü, e, e, uyguladığınız eylem planı işe yaradı mı, işte vesaire vesaire gibi e, şey değerlendirmeniz de gerekiyor. E, ondan sonra diyabet dediğim gibi.
Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğim gibi yaz aylarına yaklaştığımızda e, ilk yardım kesinlikle oluyor. Gıda okuryazarlığı, besin güvenliği, işte kişisel hijyen gibi konularda sizin eğitimler vermeniz gerekiyor. Yine e, yaralanmalardan korunma, kazalar hakkında e, bilgi sahibi olması lazım öğrencilerin. Bunlara yönelik de çalışmalar yapıyorsunuz ve dediğim gibi afet farkındalık çalışmaları yapıyorsunuz. E, bir de bunlarla ilgili şöyle bir durum var. Mesela ben hemşireyim ama ilk yardım eğitimi ancak hani düzenliyorum, bir karşılığı yok. E, ilk yardım eğitmeni olursanız Ek, ek ders ücreti karşılığında e, sizler başka okullara, başka kurumlara eğitimlere gidebiliyorsunuz. Kendi okulunuzdakini demiyorum. E, başka okullara gidebilirsiniz. Bunun için dediğim gibi hemşire olmanız yeterli değil. Aynı zamanda eğitmen belgesi almanız gerekiyor. E, bu eğitmen belgesi ücretli bir belge. E, ama burada da okul hemşiresine sıra gelene kadar birçok öğretmen var açıkçası. E, size sıra bayağı gelmiyor yani. Hani e, büyük çoğunlukla öğretmenlere veriliyor. Bu da işte yapılan bir diğer haksızlık maalesef. Yine e, ek ders ücreti karşılığında vermek isteyeceğiniz farklı bir eğitimde e, kişisel hijyen eğitimleri. Şimdi siz çalıştığınız kurumda zaten maaşlarınızı alıyorsunuz e, ve bu eğitimleri normal rutininizde bulundurmanız gerekiyor. Bu arada onu da söylemedim. Kişisel hijyen, e, özellikle gıda ve e, temizlik sektöründe çalışan kişilerde e, temizlik talimatlarına yönelik eğitimler falan var. Bunları da hani kendi çalıştığınız okulun personeline siz veriyorsunuz. E, ama bunun dışında e, halk eğitim merkezleriyle eğer e, okulda milli eğitimde hemşire olarak çalıştığınızı bildirirseniz e, orada düzenlenen kurslarda eğitmen olarak görev alabiliyorsunuz. Bunun üzerine ek ders ücreti karşılığınızı alıyorsunuz. E, okul hemşireleri arkadaşlar e, bunu da düşünebilirler. E, kısacası her okulda hemşire yok. Bir okulda hemşire olarak görev yapıyorsanız Milli Eğitim'den gelen sağlıkla ilgili eğitim yazılarını direkt size yönlendirecekler. Diyecekler ki sen varsan bu eğitimleri sen vereceksin. Ve bunun için bir ek ders ücreti almayacaksınız. Bu eğitimler rutin olarak verilmesi gereken, sonucunda da yaptığınız çalışmalar, işte hangi materyali kullandınız, nasıl bir çalışma yaptınız, seminer mi, işte eğitim mi, oyun mu, pano mu, ne hazırladıysanız bununla ilgili çalışmalarınızı geri yazı olarak gönderiyorsunuz. Ya da sayı veriyorsunuz, kaç kişiye eğitim verdiniz, işte nasıl problemlerle karşılaştınız vesaire. Ee, bunun dışında ekstra özel olarak vermek istediğiniz eğitimlere siz kendiniz karar veriyorsunuz. Bunu ister e, planlayın, ister planlamayın. Hani bu size kalmış. Bu planladığınız eğitimleri de plan, e, dediğim gibi revire ne sıklıkla başvuruyorlar ve ne için başvuruyorlar? E, çocuklarda en sık gözlenen kronik hastalıklar neler? Yani çalıştığınız yerde e, veya e, Taramalarda siz neyi fark ettiniz? E, veya işte çocukta tedavi olmayan, tedavi olduğu halde geçmeyen ne tip hastalıklar var? E, bunları zaten siz yıl içerisinde gözlemlediğiniz takdirde buna yönelik işte böyle bir problemimiz var. Bu probleme yönelik e, bu da bulaşıcı. Özellikle bulaşıcıysa veya çok kişide problem yaratacak bir şey. Hani bu bulunduğunuz okuldaki diğer birçok kişiyi etkiliyorsa buna yönelik çalışmalar yapmanız aslında gerekiyor yani. Hani tabii yapmasanız da bunun bir yaptırımı yok. Hani onu söyleyeyim. Yani benim burada okul hemşiresi arkadaşlara aslında önerim her yıl düzenli olarak bahsettiğim verilmesi muhtemel yazılara yönelik eğitim içeriği hazırlayabilirsiniz. Oyunlar düzen, yapıp araştırabilirsiniz. Siz nasıl bir teknik kullanmak istiyorsanız, yani öğretim tekniği olarak hangisini kullanmak istiyorsanız. Ha, bunun dışında mesela Milli Eğitim'den gelen yazılarda e, içeriği size bazen hazır da gönderebiliyorlar. Bunu beğenmeyebilirsiniz ya da ben hazırlayacak vaktim yok, ben onu kullanmak da istiyorum diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama eğer kendiniz e, Milli Eğitim'in gönderdiği içerikleri e, yani hoşlanmadıysanız ya da farklı bir öğretim tekniği denemek istiyorsanız e, dediğim gibi e, çok sayıda insana hitap eden, toplumda sık gözlemlenen ve her yıl düzenli olarak gönderilen yazılara yönelik çalışmalar planlayın. Umarım konuyu dallandırmadan, budaklandırmadan aktarabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.